G Ö T, Gerçekleri Önemsemeyen Tipler bölüm yedi başlıyor. Bir G Ö T'nin zihniyeti nasıl çalışır? Narsizm ve duygusal olgunluk eksikliği. Şu ana kadar G Ö T'lerin ne yaptığını ve buna nasıl tepki vereceğimizi konuştuk. Ama hiç içinizden bu insan neden böyle diye sordunuz mu? Cevap basit bir şımarıklık falan değil. Bu davranışın altında G Ö T zihniyeti dediğimiz psikolojik dinamiklerle dolu bir arka plan yatıyor. Bugün perdenin arkasına geçip bu zihniyeti oluşturan üç temel dinamiği işleyeceğiz. Amacımız onları aklamak falan değil, onları anlamak. Çünkü bir düşmanı yenmenin en iyi yolu onun nasıl düşündüğünü bilmektir. Peki bu zihniyetin temel taşları neler? İşte gerçekleri örten tiplerin davranışlarının arkasındaki üç temel dinamik. Birinci dinamik, büyüklenmiş benlik. Ben özelim. Bu kişiler gerçekte olduklarından çok daha önemli, haklı ve özel olduklarına inanırlar. Bu bir güven göstergesi falan değil. Derin bir güvensizliğin zırhıdır. Kendi kusurlarını kabul etmek bu zırhı deleceği için dayanılmazdır. Bu yüzden hata asla onlarda olamaz. Hata ya sizdedir ya da dış koşullardadır. İkinci dinamik, empati eksikliği. Senin hislerin bir veri değil. Daha önceki bölümlerde konuştuğumuz duygusal sağırlığın kök nedeni budur. Onlar için senin duyguların çözülmesi gereken bir problem veya yok sayılması gereken bir gürültüdür. Senin incinmen onların rahatsız olmasına neden olan bir durumdur. Anlaması ve paylaşılması gereken bir deneyim değildir. Onların dünyasında sadece bir kişinin duyguları gerçektir, kendininkiler. Üçüncü dinamiğimiz sürekli onay açlığı. Herkes beni onaylamalı. İronik olan kendilerini o kadar özel görmelerine rağmen bu inancın dış dünyadan sürekli onaylanmasına ihtiyaç duyarlar. Sizin onayınız, itaatiniz ve hatta korkunuz onların ben özelim inancını besleyen yakıttır. Siz gri kaya olduğunuzda veya sınır koyduğunuzda aslında bu yakıtı kesmiş olursunuz. Bunları daha önceki videolarda konuşmuştum. Bu yüzden bu kadar yoğun bir direnç gösteriyorlar. Bir, büyüklenmiş benlikleri var. İki, empati eksikliği var. Üç, onay açlıkları var. Peki bu psikolojik dinamiklerin beyinde bir karşılığı var mı? Araştırmalar özellikle narsistik eğilimleri olan bireylerin beyinlerinde bazı farklılıklar olabileceğini gösteriyor. Temel mesele beynin iki önemli bölgesi arasındaki bağlantıda yatıyor. Prefrontal korteks, empati, öz eleştiri, dürtü kontrolü kısmı ve limbik sistem. İlkel benlik, duygusal ihtiyaçlar. G Ö T zihniyetinde bu iki bölge arasında iletişim zayıf olabilir. Limbik sistemin ben, ben, ben çığlıkları prefrontal korteks tarafından yeterince filtrelenemez, süzülemez ve sosyal olarak kabul edilebilir bir forma dönüştürülemez. Yani duygusal bir dürtü bir davranışa dönüşürken öz eleştiri veya empati kontrolünden geçmez. Bu bir arabanın gazına basmış ama freni olmamak gibidir. Peki bu zihniyeti anladığımıza göre bu bilgiyle nasıl farklı davranabiliriz? İşte size üç zihniyet odaklı strateji. Birinci strateji, onları düzeltmek senin işin değil farkındalığıdır. Bu belki de en özgürleştirici adımdır. Enerjini onları değiştirmeye, anlamaya çalışmak için harcamayı bırak. Onların davranışları senin değerin değil, onların iç dünyasındaki karmaşayı yaratır. Senin görevin kendini korumak, onları onarmak değil. Bu zihniyet değişikliği muazzam bir enerji tasarrufu sağlar. İkinci stratejimiz kişiselleştirmeyi bırakmaktır. Onların size yönelttiği her eleştiri veya saldırı aslında kendi iç savaşlarının bir yansımasıdır. Sen sadece hedef tahtasısın. Bu onunla ilgili, benimle değil cümlesini bir mottoya dönüştür. Bu okların sizi delip geçmesini engelleyen bir zırh olur. Üçüncü stratejin gerçekçi beklentiler geliştirmektir. Bir aslanın et yemekten vazgeçmesini bekleyemezsin. Bir G Ö T'den de derin, samimi bir empati ve öz eleştiri beklemek gerçekçi değildir. Ben yaptım, hiç sonuç alamadım. Onun yerine bu kişiden ne bekleyebilirim, ne yapabilir sorusuna odaklanmalısın. Beklentileri sıfıra indirgediğinde hayal kırıklığında o oranda azalacak. Yani bir, ben düzeltici değilim. İki, kişiselleştirme. Üç, gerçekçi beklentiyi uygula. Unutma, bu zihniyeti anlamak onların davranışlarını mazur görmek değil, onların seni tanımlamasına izin vermemektir. Bu bir aydınlanmadır. Sizin değeriniz bir başkasının görmemesiyle asla azalmaz. Bir sonraki bölümde bu bilgiyi pratikte nasıl kullanacağımızı konuşacağız. İkna psikolojisi, artık onların zihniyetini anladığımıza göre onları zorlamadan, direnç göstermeden nasıl yönlendirebilirsiniz? Bu kaçırmak istemeyeceğin bir bölüm olacak. Seni en çok şaşırtan dinamik peki şimdiye kadar hangisi oldu? Büyüklenmiş benlik mi? Empati eksikliği mi? Yorumlarda düşüncelerini merak ediyorum. Eğer bu içgörüler zihnindeki puzzle parçalarını yerine oturtuyorsa kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutma lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilinçli ve güçlü kal.